Mutlak değerler toplamının en küçük değerini bulmak istediğimizde teker teker bunları sıfırlar, çıkan sonuçları karşılaştırırız. Birincisini sıfır yapan değer dörttür. dört yazdım, sıfır oldu. iki eksi dörtten eksi iki geldi. Burası mutlak değerden artı iki oldu. dört, dört daha sekizdir. Buraya yazdığımız zaman toplam on çıktı. Bunu sıfır yapan değer ikidir. ikiyi buraya yazdık, sıfırlandı. iki eksi dört eksi iki çıktı. Yine mutlak değerden iki gelecek. ikiyi buraya yazdık. iki, dört daha altıdır. altı, iki daha sekiz çıktı. Bunu sıfır yapan değer eksi dörttür. Eksi dört yazdık, sıfırlandı. Buraya yazdığımız zaman eksi dört eksi dörtten eksi sekiz oldu. Mutlak değerden dolayı sekiz çıkar. Şuraya eksi dört yazdığım zaman iki eksi eksi dörtten artı dört olur. Mutlak değerin içi altı çıkar. sekiz artı altıdan da on dört gelir. En küçük değer sorulduğu için sekizdir. Doğru cevap B'dir.